Bir kız gördüm sokakta, başı kapalı nargile içiyor. Sigarası elinde kendinden geçiyor. Bacak bacak üstüne atmış arsızca gülüyor. İnanç Hazreti Fatıma olmaktı, sahi ne oldu bize? Çıkmış sokağa, başı örtmek şıklık ve gösteriş olmuş. Parkta sevgilisi ile hayayı, iffeti şeytana sunmuş. Bahane hazır, hemen nefsine uymuş. İnanç Hazreti Hatice olmaktı, sahi ne oldu bize? Kocaman topuz başında, arsız hareketler marifeti. Yanındaki sevgilisi ama sanki kırk yıllık kocası. Siyonistler veriyor sana dünya kupası. İnanç Hazreti Aişe olmaktı, sahi ne oldu bize? Rektör başını aç demiş, hemen açıyor. Farzdan taviz verip hemen kaçıyor. Dünya için ağlıyor, sitem saçıyor. İnanç Hazreti Sümeyye olmaktı, sahi ne oldu bize? Erkeği küpe takmış, modaymış yırtık pantolon. Ona göre hayat, eğlence, gez, toz, her şey monoton. Camide gençleri göremez olduk, yaşlıya mı sadece son?
İnanç Hazreti Ebu Bekir olmaktı. Sahi ne oldu bize? Adalet görülmez oldu caddede, sokakta. Erkek zina yapınca olur hovarda. Aynı şeyi kadın yapsa zinacı derler haşa. İnanç Hazreti Osman olmaktı. Sahi ne oldu bize? İlim öğrenmek farzdı kadın erkeğe. Öğrenmedi dinini nefsi bahane. Kitaplar tozlanmış kütüphanede. İnanç Hazreti Ali olmaktı. Sahi ne oldu bize? Sokaklar hayadan habersiz yürüyor adım adım. Adalet gelecek bir gün, budur muradım. Çocuğa zina edeni etmeli hadım. İnanç Hazreti Ömer olmaktı. Sahi ne oldu bize? Hani mücahitler sözde esip gürlüyor. İcraata gelince kedi oluyor. Ayasofya'yı açmaktan geri duruyor. İnanç Hazreti Halid bin Velid olmaktı. Sahi ne oldu bize? doksan yaşına gelmişti Eyyubel Ensari. Bir hadisi şerif uğruna İslam askeri. İstanbul'a geldi o piri fani. İnanç Eyyubel Ensari olmaktı. Sahi ne oldu bize? İki kılıçla savaşırdı Hazreti Hamza. Önüne geleni devirirdi Allah aşkına. Söylerdi, gözümün gördüğü hiçbir şeyden korkmam. Benimle dövüşecek olan çıksın karşıma. İnanç Hazreti Hamza olmaktı. Sahi ne oldu bize? Annesi gözünün önünde şehit edilen Ammar. Dininden dönmedi, dedi Allah var. Annesini şehit ettiler, işkence kunhar. İnanç Hazreti Ammar olmaktı. Sahi ne oldu bize?
Umeyye denilen zalim işkence yaptı ona. İslam'dan taviz vermedi canı uğruna. İslam'ın müezzini oldu sabrın sonunda. İnanç Hazreti Bilal olmaktı. Sahi ne oldu bize?